Her kaçan farm başına dört yüz R P mi yoksa? Ya bir kere de gelmeyin ya. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Oğlum o neydi?
Serif'in gelmen lazım kanka. Neymiş ya bu Crystal'ın dayanması böyle. Biz bundan ahiretlik olduk. Aha Zinzar burada.
Ben gelemiyorum ama. Ultiyle gelirim anca. Bak atarım hiç istiyorsan. Çok güzel Atakan. O adam yine Lulu şeyini aldı.
Gir şuraya ya. Yürüyorum.
Kanka zor ama birisi dikkat.
Yo, yo.
Ben giremiyorum öyle. Oyna.
Neye oynayayım? Aldım kanka hepsini.
Bak bana, bak bak bekleyeceğim. Şunu alalım.
Eee.
Bayağı iyi.
Flash atacak.
Öldüremez ki.
Ez.
Ya yok artık kardeşim ya. Anladım abi, saygılar, iyi akşamlar.
At kanka şuraya gengi, sen de rahat et, ben de.
Voli'nin ultisi var mı? Zor o zaman. O zaman zor. Helal lan.
Aslanım Let's go.
Oğlum.
Yürüdüm hatta.
Gel. Dayı ben bunları bayılttım, kes onları. Lüp.
Herhalde bir
Ne oldu o çocukları? Bak benden dahasını beklemeyin abi.
Hadi koçlarım evinize. Hadi bebeler evinize. <laughs> At bir de eş ultisi atsın da flashlayalım.
Ölmüştüm. Ben iğrencim. Ben iğrenç bir oyuncuyum. Çok aşırı kötü bir oyuncuyum abi. Dünyanın en kötü oyuncusuyum herhalde.
Ah be, oraya kaçardım. Çocuk oyunu hiç bilmiyor ya. Oyunu bilseydi kesmiştik. Onun hatası. Normalde buraya dodge'laması lazım da. Whatever. Zaten base atacaktık. Hızlı base attık.
Moralini bozma reis, boşver, Kurtuluş Savaşı'nı kazandık nasıl olsa.
Atacağım fenerin a**ına koyayım. Ya!
Chat biraz tryhard moddayız. Vazgeçtim. Eğlenmeye devam.
Super quick. Here's the teleport in.
Yasui's ready to go. Emperor's oh. Divide already comes out early. Jiizuke's oh. gonna get caught. There is no stasis to save him. Dignitas are coming up huge when it matters the most. Yasui's ready to continue the chase. Now he's gonna get jumped on. Dignitas will lose their mid laner, but only after he's already got himself a double kill. Evil Genius is trying to fight back with Akaadian about to drop now. Contractz are gonna go in here for the reset and Impact, the big man on campus. He don't go to the party, he is the party. Oh! And Evil Geniuses.
Şuna kalktı yerden koysana.
Şuna koyalım. Olmaz mı Ozan?
O da olur, o da olur.
Sağa bakıp sola vurdum bir tane.
Tamam, ay-
Götü yiyen gelir. Ben bir tane vurayım şuraya ölmeden. Ahu oğlum. Kanka bak attığın lanterne bak. Bu lantern neyin lanterni?
Get the hell away from me. Oh no. Yeah, baited. Boom. Oh no way. And I live.
Aa. Oğlum bu nasıl slow lan? Come on, come on, come on, come on. Yes! Destroyed bu, destroyed.
Denesek mi ya bu adamı? Ben bu adama deneyeceğim arkadaşlar vallahi ya.
Nocturne geliyor bak, geliyor, ulti atacak adam.
Oğlum lan.
Bu var bak. Sen ne kadar hadsiz bir adamsın kanka ya. Sen çok hadsiz bir adamsın. Benimle alay ediyorsun ama sen niye öyle? Lan! Aha. Ee, bırakmam oğlum ben senin peşini. Seninle ahiretlik olduk biz.
Abi mal mısın? Kendimi s**eceğim ya.
Abi inanamıyorum ya.
Neyse atlayalım diyeceğim de yani.
Çok shutdown'ı var ya.
Bir böyle oynayalım, aynen aynen güzel.
Oo.
Flash'ı yok onun. Lan niye öldürdünüz adamı? Geliyorum. Kaptan orayı yalnız bir v nine attın sen. Ben yeni fark ediyorum ya.
Bir şeyler oldu ama ne oldu kimse bilmiyor belki.
Oraya bayağı sağlam bir bir v nine attın sen.
Tamam.
Geçmek Namık Kemal Köprüsü'nden ürkütürsün vakvakları. Çok skinny boxer giymişim, sıkıştırıyor taşşakları lafını bilen var mı chat? Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?